1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir hücreye tarih girerken bugünden ileriye girilmesini engellemeyi göstermek istiyorum. Burada evrakın tarihini yazacağız. İstediğimiz tarihi yazabiliriz. Ancak ileri yönelik olmaması için de şu düzenlemeyi yapabiliriz. Veriden veri doğrulama data validation'a gelip buradan tarihi seçip küçük ve eşittir'i seçip less than or equal to buraya da bugünü today'i yazmak yeterli olacaktır. Böylelikle ileri tarih giremezsiniz diyeceğiz. Hem tarih girmesini sağlayacağız hem ileri tarihe. Görmüş olduğunuz gibi bugün 27.12 1-1-2022'yi alacaktır. Ama 1-1-2023'ü almayacaktır. İleri tarihe giremezsiniz. Böyle bir düzenlemeyi yapabilirsiniz.